Herkese merhabalar. Ben Doktor Çağlar Karabaş, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz cümlesiyle Özge ile birlikte başlıyoruz. Klinik olarak günlük pratikte sık gördüğümüz hastalıkları sizlere doğru bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Kanalımızın amacı doğru tanı ve doğru tedavinin yapılabileceği kas iskelet sistemi hastalıklarının değerlendirilmesi ve bu hastalıklarda hangi teşhisler, hangi tedaviler kullanılıyor ayrıntıya inilmesi için soru cevap şeklinde devam ederek videolarımızı çekeceğiz. Başlıyoruz hep beraber. İlk konumuz da tenisçi dirseği.
Tenisçi dirseği.
Tenisçi dirseği nedir? Hep beraber öğreneceğiz. Tenisçi dirseği özellikle ön, ön kolun yani dirsek seviyesindeki kasların, yumruk yaptıran kasların toplanıp yapıştığı yer olan dirsek seviyesindeki ağrıyla karakterize olan durum. Bu hastalığın tıbbi adı lateral epikondilit, halk arasında ise tenisçi dirseği olarak isimlendiriliyor.
Peki hocam, tenisçi dirseğinin belirtileri nelerdir?
Tenisçi dirseğinin belirtileri, tenisçi dirseği olan kişi bunu o kadar iyi bilir ki bir daha ömrü boyunca unutmaz. Çünkü tenisçi dirseği ciddi ağrıyla karakterize ve en sık kullandığımız yer olan elimizin hareketlerini ciddi oranda kısıtlayan belirtilere sahip durumdur. Ne gibi belirtileri var? Hastalar dirsek bölgesinde tam olarak yerini tespit edememekle birlikte özellikle kolun üstündeki ağrıyla ve hassasiyetle, koldaki uyuşuklukla bazen kola doğru yayılan elektriklenme gibi semptomlar tarif ederler. Özellikle çaydanlık kavrarken, yani bir şeyi kavrarken ellerinden düşürecekmiş gibi hissederler. Tornavida kavrarken, vidayı sıkarken kolundaki sinir sıkışmasından dolayı elindeki tornavidayı bırakacak, hatta tamamen o eliyle bir iş yapmayacak kadar ciddi hale gelebilecek semptomlara sahiptir. Tenisçi dirseği kimlerde görülür? Biraz önce aslında bahsettim. Tenisçi dirseği adından da anlaşılacağı gibi eskiden bunun tespitinde kullanırken yanlış tenis oynayan, yanlış raket tutan kişilerde görülmekle birlikte en sık bizim günlük pratikte gördüğümüz kişiler ev hanımları. Ev hanımlarında bez sıkarken, hamur yoğururken ya da cam silerken gibi elin yumruk yapma hareketi sırasında ortaya çıkan semptomlarla karakterize olduğu için ev hanımlarında sıklıkla görülür. Bunun dışında bilgisayar başında çalışan memurlar ya da yazılımcılar bu konuda çok müzdariplerdir. Çünkü gün boyunca klavyenin başında hareket etmeleri bu bölgedeki ağrının tekrar ve tekrar oluşmasına neden olarak tenisçi dirseğinin semptomlarının tam olarak oluşmasına neden olmakta. Bunun dışında müzisyenler, piyanistler, bağlama çalanlar, yani siz kabaca şöyle algılayabilirsiniz. Elinizde yumruk yapmak zorundaysanız ve bu işi tekrar ve tekrar yapıyorsanız tenisçi dirseği bulgularına, semptomlarına sahip olabileceğinizi, bu hastalığa yakalabileceğinizi unutmamalısınız.
Hocam peki tenisçi dirseği nasıl teşhis edilir?
Tenisçi dirseğinin teşhisinde kan tahlili diye bir durum söz konusu değildir. Sadece ilk semptomda bahsettiğim gibi tenisçi dirseğinin bu bölgesinde iltihap vardır, ödem vardır. Bazen kaslarda zedelenme vardır. Bunların tespitinde kullanılan en iyi metot muayenedir. Yani hekimin kasların yapıştığı kemiğin üzerine baskı uygulayarak bölgede tespit edeceği ağrı, hassasiyet gibi durumlar tenisçi dirseğinin tanısını koymada yeterlidir. Ancak bazı testler vardır. Bunlar kolunuz böyleyken yukarı kaldırdığınızda, elinizle direnç uyguladığınızda kolunuzun üzerinde dirseğinize doğru yayılan ağrınız, hassasiyetiniz, uyuşukluğunuz, hatta karıncalanma gibi semptomlarınız ve güçsüzlüğünüz oluyorsa tenisçi dirseğiniz olabilir. Bunun dışında röntgen, kan tahlili gibi testler sadece ve sadece tenisçi dirseğine ek başka bir hastalık var mı, kemiksel bir patoloji var mı diye istenilebilir. Günlük pratikte en sık gördüğümüz M R ise tenisçi dirseğinin teşhisinde bize sadece yardımcı olur. Çünkü en değerli şey klinik yani muayenedir.
Yani hocam o zaman tenisçi dirseğinin teşhisinde klinik muayene.
Tabii klinik muayene, yani doktora gittiniz, eliyle bastı, evet sizde tenisçi dirseği var dedi. Hocam kan istemediniz, röntgen istemediniz, M R istemediniz, nasıl anladınız derseniz evet, tanısı ve teşhisi tam olarak muayene ile konulur. Biz günlük pratikte ultrason kullanıyoruz. Ultrason ise sadece o bölgede oluşmuş iltihabın, yırtığın tespiti için yine bize yardımcı olan bir görüntüleme cihazıdır.
O zaman hocam peki tenisçi dirseğinin tedavi yöntemleri nelerdir?
Evet, tenisçi dirseği nedir sorusunun yanıtı aslında tedavisini tam olarak açıklıyor Özge. Tenisçi dirseği kasların kemiğe yapışma yerinde oluşan ödem. Yani bu bölgede bir ödem var, bu bölgede bir iltihap var. Bazen de bu bölgede kaslarda zedelenme, hasarlanma, bazen de yırtık var. Bunun tedavisini yapmak zorundayız. İlk önce tedavisi için yaptığınız meslek grubunu yapmak zorunda değilseniz istirahat ettirilmesi, kolun dinlendirilmesi temel esastır. Yani kasın kemiğe yapışma yerinde oluşmuş olan ödemin, iltihabın azaltılması için oradaki ödeme ve iltihaba neden olan hareketin tekrarlanmasının önüne geçilmesi gerekir. Bunun dışında buz uygulaması, soğuk kompres koyulması akut dönemde, yani ilk başlangıçta olduğunda soğuk uygulanması o bölgede oluşmuş olan ödemin azalmasına yardımcı olacaktır. Tenisçi dirseği için kullanılan bileklikler var ancak bunlar bazen hatalı bağlanıyor. Özellikle hasar olan dirseğin tam üzerine bağlanıyor. Hayır, tam üzerine bağlanmaz, aşağıya bağlanır. Yani elimize yakın tarafa bağlanır ki elimizin yumruk yapma esnasında dirsekteki kemiğe yapışma yerindeki olan ödemin tekrarlanmasının önüne geçip bu bölgenin istirahat etmesi için bağlanır. Yapılan diğer tedavi yöntemleri hepimizin bir yere ağrıdığında yaptığımız gibi ağrı kesici içmek. Ağrı kesiciler sadece mevcut olan ağrınızı kesmemekle birlikte o bölgede oluşmuş inflamasyonu, ödemi, yangıyı baskılar. Bu yüzden tenisçi dirseğiniz varsa O bölgede yeni oluşmuş bir tenisçi dirseğiniz, ağrınız, hassasiyetiniz başladı ve tanısı, teşhisi konulduysa kısa süreli beş gün, yedi gün ağrı kesiciler ve antiinflamatuarlar içilebilir. Antiinflamatuar demek şu demek, kullandığınız, örnek veriyorum, Dolorex, Voltaren, Naproxen gibi ilaçlar ağrı kesici özelliğinin yanı sıra antiinflamatuar, yani ödem, yangı giderici özelliğe sahiptir. Bu yüzden eğer tenisçi dirseğiniz var ve ek hastalığınız yoksa hekim kontrolünde, aile hekiminizin kontrolünde bu ilaçları kısa süreli kullanabilirsiniz. Ancak bunlarla sonuç alamadık. Yani istirahat ettiniz, sonuç yok. Ağrı kesici antiinflamatuar dediğimiz Dolorex içtiniz, Majezik içtiniz, bunları kontrollü bir şekilde içtiniz. Herhangi bir yanıt alamadınız. Bir sonraki basamağa geçiyoruz artık. Bunlar fizik tedavi yöntemleri, enjeksiyon, iğne yöntemleri gibi tedavi yöntemlerimiz var. Fizik tedavi yöntemlerinden E S V T dediğimiz halk arasında kırma tedavisi denilen bir tedavi yöntemi var. Bu E S V T tedavisi tenisçi dirseğinde beş ya da yedi seans, bazen hekim kontrolünde on seansa kadar gün aşırı, bazen de haftada bir olacak şekilde hastanın klinik durumuna göre verilir. Amaç E S V T'de ödemi baskılamak değil, tam tersine ödemi artırmaktır. Çünkü kronik, yani uzun süren ödemli durumlarda vücut artık bunu iyileştirmeyi bırakır. E S V T'de, yani oraya tekrarlayan travma, tekrar tak tak diye vurmak o bölgede oluşacak hasarın, unutulmuş olan hasarın tekrar hatırlatılarak, ödem oluşturularak vücut tarafından oraya iyileştirici hücrelerin gelmesi hedeflenir. Bunlarla sonuç alamadık. Fizik tedavi yöntemleri var cihazlarla yapılan. Bunlarla sonuç alamadık. Artık enjeksiyon tedavisine geçilebilir. Ya da fizik tedavi yöntemlerine zamanınız yok. Çalışıyorsunuz ve gerçekten de ağrınız ciddi ise ilk seçenek enjeksiyon tedavileri de olabilir. Bunlar kortizol enjeksiyonu dediğimiz o bölgeye uygulanan, lokal olarak uygulanan ve sistemik, yani tüm vücudunuza kilo alma gibi ya da başka tansiyonu, şekeri yükseltme gibi yapmayacak şekilde düşük dozlarda ödemi baskılayacak şekilde uygulanan kortizol enjeksiyonları faydalı olabilir. Çünkü kortizol ciddi derecede antiinflamatuardır, yani ödem gidericidir. P R P, akıllı plazma gibi kandan yapılan tedavi yöntemleri var. Bunları özellikle akıllı plazmayı günlük pratikte çok sıklıkla tercih etmekteyim. Çünkü hem ödemi baskılarken hem de orada oluşmuş hasarın iyileşmesinde ciddi oranda etkilidir. Bunun dışında alternatif tedavi yöntemlerinden olan proloterapi, yani yüksek yoğunluklu şeker içeriği olan ilaçların o bölgeye sıkılarak aynı E S V T'deki gibi inflamasyonu, ödemi hızlandırıp ve vücut tarafından algılanarak iyileştirmeyi sağlayan proloterapi gibi tedavi yöntemlerini kullanmaktayız. Nöral terapi, akupunktur gibi kuru iğneleme nadiren de olsa kullanmaktayız. Dirençli bir tenisçi dirseğiniz var. Yani bir sürü tedavi yaptırdık, saydık saydık, bunlarla ilgili bir sonuç alamıyorsak Radyo frekans tedavisi elektrik akımı verilerek uygulanan ve bu bölgedeki serbest sonlanan sinir uçlarını da iyileştirerek beyne giden sinir kanallarını iyileştiren tedavi yöntemi olan radyo frekans tedavisini dirençli tenisçi dirseğinde sıklıkla kullanmaktayız. Yani aslında tenisçi dirseğiniz var ve bir ağrınız var ve bu durum akut olarak, yani yakın zamanda başladı, hızlı bir şekilde çözüme kavuşturmak lazım. İlaçlarla, fizik tedavi yöntemleriyle, iğne ile bir şekilde sonuca varmamız gerekiyor. Çünkü üç aydan uzun sürerse biz buna kronik, yani artık iyileşmesi daha zor olan hastalık anlamına gelen kronik lateral epikondilit ya da kronik tenisçi dirseği olarak isimlendirmekteyiz. Bu durumda iyileşmemiz daha zor ve daha meşakkatli ve daha bir sürü seçenekle saldırmamız gerekiyor ve işimiz daha da zorlaşıyor. Bu yüzden bu videodaki belirtileriniz varsa, bu teşhisinizi kendiniz yapamıyorsanız en azından bir hekim tarafından yapıldıktan sonra tedavi yöntemlerinden sırayla ya da durumunuza, çalışma durumunuza, ağrı durumunuza bağlı olarak uygulanması gereken tedavinin hekim tarafından belirlendikten sonra başlanarak bir şekilde bu hastalıktan kurtulmanız gerekiyor. Tenisçi dirseğinde uyguladığımız yer aslında cilde çok yakın bir yer. Buradan bazı sinirler geçiyor, bazı damarlar geçiyor. Bunlara kolaylıkla zarar verebiliyoruz. Bu yüzden iğneyi yaparken doğru yere yapmak ve var olan dokulara, var olan damarlara ve sinirlere hasarı en aza indirmek için ultrason eşliğinde yapmaktayız. Ultrason cihazı hem tanıda görüntüleme hem de tedavide yapılan yerin tam olarak nokta dışı yapılması için kullanılması gereken en önemli aracı cihazımız, görüntüleme cihazımızdır. Bu yüzden mutlaka enjeksiyonları günlük pratikte ya da bir tenisçi dirseğiniz varsa mümkünse ultrason eşliğinde yapan bir hekim tarafından yapılmasını tercih etmenizi öngörür ya da sizlere sunarım. Videomuzun sonuna geldik. Merak ettiğiniz ve bu konuda anlamadığınız ya da bizim atladığımız bir nokta varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tenisçi dirseği ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları bize sorabilirsiniz. Hoşça kalın.